Şuna.
Allah Cuma günü Ortaca'ya gelmiş ama ben görmedim. Almış arkadaşlar. yüz elli lira. Tatlıdır. yüz elli liraymış.
yüz elli lira şimdi.
Bu ballı yerini çekecek galiba arkadaşlar. Evet. Onları göster, oraya çeksin. Oraya çeksin. Orada da şeyine arıları çekeceğim. Bir de polenliği çıkar onu.
Bala olanını al, alıyoruz. Bala olmayanını bırakıyoruz. Bu şekilde. Körükle. Heh. Tamamdır.
Ben pete aldım götürüyorum.
Sen götür. Ben de kapatıyorum.
Orada süzümü yapılacak.
Yani bulunduğumuz bölgenin havası, doğasından dolayı e, Ortaca'nın çam balı hakikaten daha, kaliteli diyebiliyoruz o zaman.
evet. evet. Hı hı. evet, evet, biraz, daha şey, evet. evet, Yani Gayet koyu.
Güzel. Koyu.
Zamanla yirmi bir günden sonra kesersen, gayet güzel akışı olur.
keserseniz evet. Evet. Gelin. Şu sır almayı nasıl yapıyoruz acaba? Şu anda arılar da tabii etrafta yoğun bir şekilde devam ediyor.
Girecek olan girsin.
Şunu bir
Girecek olan girebilir bak.
Bu şekilde Kaymakam Bey.
Evet, tamam.
Şu an tam organik.
Tam organik. Şunu yiyebiliyoruz mu?
Tabii.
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 Yok yani.
Şöyle, al, şöyle.
Evet.
Gel.
Başka bir karışım yok. Çamdan Çamdan.
Sadece çam.
Çamdan da şöyle. Biz orada bir böcek, böcek var ya. Biz ona ne diyoruz? Pasra diyoruz. O böcek çamın suyunu alıyor ve çıkarıyor. Arı gidip orada alıp geliyor.
Ha, oradan alıyor, oradan.
Böceğin salgılamış olduğu, çıkarmış olduğu salgıyı arı alaraktan kendi vücudunda enzim ederekten bala dönüştürüyor.
Normalde Çıtalarımız geldiğinde ilk başta ham petek koyarız.
evet. Hı hı.
Ham petekler ince bir petektir. Kovanlara koyduktan sonra arı onu şişirir.
Evet.
Yani şu kısımlar fabrikasyon olabilir. Ama sıyırtma, sıyırtmaç dediğimiz şu kısımlar arı tamamen kendi kapatır.
Sıyırtmaç dediğimiz Arının tamamen kendisi.
Sıyırtmaç. Yani arıcılar zaten bilir. En tatlı, en lezzetli yeri şu kısımdır. Yani şu anda abimin yaptığı.
Çok güzel, harika.
Tamam. Arılar rahatsız
Buradan aldığımız peteği buradan makinemizi bırakıyoruz.
İçeride bir şey yapma. İç, iç, içeride bir şey yapmaz. Bunları şimdi, hayır bunları şimdi, bak şu tel var ya altta. Onun gibi telde bunun şeyini vardı, şu erek var orada. Onun üzerine koyuyor, sıkıyor.
Bal kaç kere süzüyor? Orada süzülüyor, orada bir daha süzülüyor.
Buradan e, döndürerekten
Tekrar limonu ayırıyoruz.
biraz daha düşük açalım abi.
Kesimde de önemli
Balın süzümünü de burada yapıyoruz. Pisliklerden, kırıntılardan kurtulması için.
Hijyen, hijyen çok büyük önemi vardır yani. Hijyen iyi olması lazım.
Tabii muhakkak. Güzel. Harika.